Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbına yaratan, yaşatan ve yöneten Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem, Nebi-i Muhterem, Habibi Huda, Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize rızası istikametinde bir amelle, ihlas ve takva üzere razı olacağı bir hayatı yaşayıp son nefeste iman ve şehadet üzere de huzuruna varmayı nasip eylesin. Cümle geçmişlerimize ve dahi dün ahirete irtihal eden Mustafa kardeşimizin, hocamızın eşine Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin. Cenab-ı Hak hepimize de afiyet ve sıhhat üzere hayırlı, bereketli uzun ömürler ikram eylesin diyelim. Enfâl Sûresi 67. Ayeti kerime ile dersimize devam edelim. Estaizu billah, bismillah. Ma kâne li nebiyyin en yekûne lehu esrâ hatta yuthkhine fil ard. İlâ âhiril âye. Ma kâne li nebiyyin, hiçbir peygamber için olmaz, uygun değildir, doğru değildir. Ne en yekûne olması, lehu onun için esra esir. Bir peygamberin esirinin olması uygun değildir diyor Mevla. Hatta ta ki yuthkhine fil ard, yeryüzünde bir ağırlık oluncaya, yani yeryüzünde güçleninceye kadar bir peygambere esir elde etmesi uygun değildir. Olmaz, doğru değildir diyor Mevla. Turidûne aradad dünya, siz dünyanın geçici arazını, metaını istiyorsunuz. Vallahu yuridul ahire. Oysa Allah sizin ahiret sevabınızı, sizin için ahiretteki hayri mükafatı murad ediyor. Vallahu azizun hakim. Muhakkak Allah azizdir, Mutlak galiptir, dostlarını galip edendir. Hakim, her işi hikmetli olandır. Sadakallahul azim. Bu ayeti kerime Bedir Savaşı sonrası Bedir esirlerine yapılan muamele neticesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve onun üzerinden sahabe-i kirama Allah azze ve celle'nin tabiri caizse böyle bir yaptıklarının hata olduğunu, Allah azze ve celle'nin muradının bu olmadığını ihtar mahiyetinde bir ayeti kerime. Ne diyor? Bir peygamberin yeryüzünde ağırlık elde edinceye, yani güçleninceye kadar esir savaş neticesinde Bedir'de 70 tane leş, 70 de esir alınmıştı. Onları niye esir aldınız diye Cenab-ı Hak Efendimiz'i ve sahabeyi tembih ediyor. Hatırlayın, Allah Resulü Aleyhisselam Bedir'de esirlere ne yapalım diye sahabeyle istişare yapmıştı, değil mi? Hazreti Ömer radıyallahu anh ne demişti? Ya Resulallah, bunlar bizi öldürmeye geldiler. Ama şimdi elimizdeler. O zaman müsaade et, herkese de kendi yakınından, en yakın akrabalarından, mesela Ali'ye Akil'i ver, Ebu Bekir'e Abdurrahman'ı ver, Mus'ab'a kardeşini ver gibi herkes kendi yakınlarının boynunu vursun. Bunları niye yaşatıyoruz? Bunlar düşman, öldürelim teklifini yapmıştı. Allah Resulü Aleyhisselam bu tekliften çok hoşnut olmamıştı. İkinci kez sordu, ne yapalım diye. Hazreti Ömer ikinci kez aynı şeyi söyledi. Allah Resulü Aleyhisselam yine hoşnut olmadı. Üçüncüsünde Ebu Bekir radıyallahu anh, Ya Resulallah, bunlar senin kavmin, bunlar bizim akrabalarımız. İçinde amcan var, damadın var, bizim akrabalarımız var. Yani bunları öldürmesek, fidye karşılığında serbest bıraksak, belki ileride bunlar da hidayete ererler, tevbe ederler. Teklifini yapınca Efendimiz Aleyhisselam tebessüm edecek. Beklediği cevap bu idi. Ebu Bekir'in bu görüşüyle amel edecekti.
Ve sonrasında buyuracak ki, siz ikiniz var ya diyecek Ömer ve Ebu Bekir radıyallahu anhuma, siz ikiniz gökte ve yerde benim için şu iki kişi gibisiniz. Gökteki misaliniz, biriniz Mikail'e benziyor ki Ebu Bekir radıyallahu anh'a diyor, sen diyor Mikail aleyhisselamın işine yeryüzüne rahmet yağdırmak, bolluk, bereket, yani yeryüzüne inmesi Mikail aleyhisselamın rahmet içindir. Senin diyor semadaki misalin Mikail gibi, arzdaki misalin de hani Ya Rab kavmimden bana itaat edenler bendendir, İsyan ederlerse sen onların Rabbısın, merhamet edensin, bağışlayansın, affedensin diyen İbrahim Aleyhisselam gibisin diyor Ebu Bekir'e. Ömer'e de diyor ki radıyallahu anh, sen diyor semadaki misalin Cibril gibi diyor. Cebrail Aleyhisselam yeryüzüne indiğinde anla ki bir karışıklık var. Ya bir kavmi helak etmek için inmiştir, ya düşmana had bildirmek için inmiştir. Cebrail Aleyhisselam celalli bir melektir. Meleklerin peygamberi. Yeryüzündeki misalin de diyor kavmine Ya Rab bunlardan tek bir ferdini yeryüzünde bırakmamacasına hepsini helak eyle diye dua eden Nuh Aleyhisselam gibisin diyor. Yani Ebu Bekir radıyallahu anh'ı Mikail'e, İbrahim Aleyhisselam'a, Hazreti Ömer'i de Cebrail'e ve Nuh Aleyhisselam'a bu sözlerinden dolayı Efendimiz Aleyhisselam benzetiyor. Denilir ki Cibril Emin bu esirlere ne muamele edeceği noktasında Allah Resulü Aleyhisselam sahabeyle istişare yapıyor. Çünkü hakkında ayet inmemiş. Ayet inmediği meselelerde Allah Resulü Aleyhisselam sahabeyle istişare yapardı. Cibril Emin geldi Efendimiz'e, Ya Resulallah, Allah Azze ve Celle bu konuda seni muhayyer bıraktı. Yani istediğini yap. Bu esirleri istersen öldür, istersen fidye karşılığında serbest bırak. Kararı sana bıraktı Allah Celle Celaluhu. Ama şunu bil, eğer bu esirleri serbest bırakırsan kaç kişiler? 70. 70 tane sahabeni Allah şehit olarak senden alacak, bilgin olsun. Efendimiz Aleyhisselam sahabeye Cibril'in bu haberini iletti. Ne dersiniz dedi.
Esirleri fidye karşılığında serbest bırakırsak Allah sizden 70 tane şehit alacak ileride. Ama yok biz şehit olmak istemiyoruz derseniz bunların boynunu vuralım. Tercihi sahabeye bıraktı. Sahabe de dediler ya Resulallah bizim şu an bunların bize vereceği fidyeye ihtiyacımız var. Onlardan alacağımız fidye ile İslam, Müslümanlar kalkınacak, izzet bulacak. Ha ileride Allah dilediğine, içimizden birine şehadet nasip edecekse o da başımız üstüne. Dolayısıyla sahabenin bu kararı neticesinde bir yıl sonra Uhud'da kaç tane şehit verilecek? 70 tane şehit, değil mi? Bedir'deki bu kararlarından dolayı Allah Azze ve Celle Uhud'da sahabeden 70 tane şehit alacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Ebu Bekir radıyallahu anh'ın görüşü, sahabenin görüşüyle amel etmesi, çünkü netice itibariyle içlerinde akrabaları var. Esirler arasında peygamber amcası Abbas. Allah Resulü Aleyhisselam için denilir ki esirler elleri bağlı vaziyette Medine-i Münevvere'ye getirildiler. Ama Abbas'ı esir edenler Ensardan sahabe aralarında, yani bu bizim esirimiz, bunu biz esir ettik, bunun gerekirse tabiri caizse kafasına sıkarız. Böyle konuşuyorlar öfkeli. Efendimiz de duyuyor. Ertesi gün diyor ki amcam Abbas'ın inlemesi ve Ensar'ın o tehditvari konuşmaları vallahi uykularımı kaçırdı. Uyuyamadım diyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah o zaman müsaade et, Abbas'ı gideyim Ensar'ın elinden alayım, elini çözeyim, serbest bırakalım. Efendimiz Aleyhisselam memnuniyetini ifade ediyor. Hazreti Ömer Ensar'a gidiyor. Abbas'ı bırakmalarını söylüyor. Onlar da olmaz ya Ömer, bu bizim esirimizdir, bunu bırakmayız. Hazreti Ömer diyor ki ama Allah Resulü Aleyhisselam istedi. Allah Resulü ister de sahabe, ensar yok der mi? O zaman canımız feda, al dediler. Hazreti Ömer Abbas'ın elini çözdü. Efendimiz'e getirirken yolda dedi ona ki ey Abbas dedi. Allah'a yemin olsun dedi. Vallahi babam Hattab hayatta olsa, babam Hattab'ın Müslüman olması mı, senin Müslüman olman mı? Vallahi senin Müslüman olmanı babamın Müslüman olmasına tercih ederim, daha çok sevinirdim. Çünkü ben biliyorum ki sen Müslüman olursan Allah Resulü buna çok sevinecek.
Ve Abbas'ı Efendimizin yanına getiriyor. Allah Resulü de ondan fidye isteyecek. Fidye karşılığında serbestsin buyuracak. Abbas diyecek ki yeğenim, yani ben senin amcanım, bu yaptığın oluyor mu? Hem benim durumumu biliyorsun. Benim neyim var ki fidye vereyim? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki amca diyor, beni konuşturma. Mekke'den çıkarken diyor yengeme, hanımına hani bir küp içinde altınlar bir yere gömdün de bak hanım bunu bir tek sana söylüyorum. Olur ya bu savaştan geriye sağ dönemezsem bu sana ve çocuklara kalsın dediğin, yani bunu unuttun mu dedi amcasına. Abbas'ın gözleri fırıl fırıl dedi, sen ne biliyorsun? Vallahi dedi orada hanım ve benden başka kimse yoktu. Sen nereden biliyorsun bunu? Yani Mekke'den biri gördü de sana söyledi desem hanım ben, bunu başka bilen yok. Amca dedi ben sana Allah'ın Resulü olduğumu, peygamber olduğumu söylüyorum, hala anlamayacağım dedi. Hazreti Abbas radıyallahu anh bunun üzerine Müslüman oluyor, iman ediyor. Ama fidyeyi de veriyor tabi. İçlerinde Efendimizin damadı Ebul As var. Zeynep validemizin eşi. Allah Resulü esirlerden fidye alınacak, fidye karşılığında serbest bırakılacaklar buyurdu ya. Ebul As'tan da istenen fidyeyi, tabi İslam'ın hani hükümleri şimdiki gibi bir bütün olarak inmedi. Ayetler yavaş yavaş tedricen iniyor. Zeynep validemiz Ebul As bir müşrik iman etmediği halde onun nikahında yaşamaya devam ediyor. Çünkü müşriklerle evlenmek size haramdır ayeti henüz inmemiş. Dolayısıyla Allah Resulü Medine'ye hicret ettiğinde Zeynep annemiz Mekke'de, kendisi Müslüman ama kocası Ebul As iman etmemiş. Müşrik ordusuyla Bedir'e geliyor. Zeynep validemiz de kocasının serbest bırakılması için fidye olarak düğünde Efendimizin ona taktığı gerdanlığı gönderecek. Allah Resulü gerdanlığı görünce tanıyacak. Diyecek ki bu eşim Hatice annemizin evlenirken kızı Zeynep'e hediye ettiği gerdanlıktır. Gözleri dolacak çünkü Efendimizin Hatice annemize karşı farklı bir muhabbeti vardır. Yani Hatice'nin Zeynep'e olan bu hediyesini Zeynep'e geri göndersek, Ebul As'ı da serbest bıraksak, halbuki peygamber son söz kendisinde, Böyle yapacaksınız dese sahabe itiraz eder mi? Ama sahabenin de gönlünü alarak kararı onlara bırakıyor. Yani bak peygamber kendi damadına torpil geçti demesinler. Siz nasıl uygun görürseniz ama benim gönlüm bunu istiyor. Sahabe de ne demek ya Resulallah diyecek. Ebu'l As'ın fidyesini Zeynep validemize gönderecekler. Allah Resulü Ebu'l As'a da bir söz karşılığında serbestsin diyecek. Mekke'ye döndüğünde kızımı Medine'ye göndereceksin. Ebu'l As da sözünü tutar. Mekke'ye döndüğünde Zeynep validemizi çok sevdiği halde Allah Resulüne verdiği söz üzerine Medine'ye gönderir. Kendisi de Hudeybiye'den yaklaşık 5-6 ay kadar önce iman eder. Ebu'l As iman ettikten sonra Efendimiz tekrar yeni bir nikah ve yeni bir mehir karşılığında Zeynep validemizle Ebu'l As'ı evlendirir. Dolayısıyla işte esirler arasında peygamber akrabası, sahabe akrabası olduğu için Ebu Bekir bu düşünceyle bak içlerinden iman edenler olacak. Hem bunlar bizim akrabamız hem de verecekleri fidyelere bizim ihtiyacımız var. Bu düşünceden dolayı esirlerin serbest bırakılmasını teklif edecek. Ama ayet ne diyor? Ayet Hazreti Ömer'in dediğini teyit ediyor. Allah Azze ve Celle ne murad ediyor? Esirlerin öldürülmesini istiyor Allah. Kararı peygambere bıraktı. Ama Allah bu iki görüşten hangisini tercih ediyor? Ömer'in görüşü mü, Ebu Bekir'in görüşü mü? Hangisi Mevla'nın daha çok hoşuna gidiyor, beğenisini kazanıyor? Ayet ne diyor Mevla? Bir peygamberin, ama bu ayet sadece Bedir Harbi için geçerlidir. Ondan sonraki süreçlerde bu hüküm neshedilmiştir. Yani siz karşınızdaki düşmanın sayılarını azaltmanız ve sizin daha sayıca belli bir ağırlığa, belli bir çoğunluğa sahip olmanız adına müşrikleri öldürmeniz gerekirken diyor Allah, siz bırakıyorsunuz, gavuru öldürmüyor, esir ediyorsunuz. Yanlış yaptınız diyor Mevla. Efendimiz de diyor ki, ey Ömer, senin sözünü dinlememekle Allah Azze ve Celle neredeyse bize bir şer isabet ettirecekti. Ve Allah Resulü Aleyhisselam Ömer için radıyallahu anh diyecek ki, Allah hakkı Ömer'in gönlüne ve diline yerleştirdi.
Hazreti Ömer sema harekete geçmeden, arştan haber gelmeden bunun gibi bazı konularda önceden kendi görüşünü sunacak, Hazreti Ömer'in görüşünü teyit eden ayet daha sonra inecek. Bu onlardan bir tanesi. Yani Bedir esirlerinin öldürülmesini teklif ediyor Ömer. Ayet de Hazreti Ömer'i teyit ediyor. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir gün diyor, ya Resulallah, sahabe-i kiramdan bazıları sizin evinize rahatlıkla girip çıkıyorlar ve sizin eşlerinize, hanımlarınıza ki ümmetin annelerine böyle çok rahat soru sorabiliyor, konuşabiliyor, yüz göz olabiliyorlar. Ben rahatsız oluyorum bundan ya Resulallah. Yani sizin eşlerinizle insanların böyle yüz göz olması, rahat konuşabilmeleri beni rahatsız ediyor. Fakat Hazreti Ömer'in bu sözüne Efendimizin evinden hanımları itiraz ediyorlar. Ya Ömer, vahiy bizim evimize geldiği halde sırf kıskançlığından dolayı, yani Allah'ın haram kılmadığı bir şeyi peygamber senin ağzına bakarak yasaklasın mı yani? Ama sonra Allah ayet indirecek değil mi? Mevla Teala Ahzab suresinin ayetinde ne buyuruyor? وَاِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا. Ey sahabe, peygamberin eşlerinden bir şey isteyecek olduğunuz zaman فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ hicab. Arada bir perde olsun, perde arkasından isteyin. Peygamberin eşleriyle artık bundan sonra yüz göz olmayacak, arada perde olmadan peygamberin eşleriyle konuşmayacaksınız. Ayet Hazreti Ömer'in bu çıkışından, bu teklifinden sonra Ömer'i teyit eder mahiyette inecekti. Bir parantez, peygamberin eşi ezvacı tahirat ümmetin annesi değil mi? Allah öyle diyor Kur'an'da. Ve ezvacuhu ummahatuhum. Peygamberin eşleri sizin annelerinizdir. Peki bizim annelerimiz mesabesinde olan Peygamber Aleyhisselam'ın vefatından sonra eşleri ümmetin bütün erkeklerine nikahı haram. Çünkü annemiz. Böyle annelerimizle Allah sahabe-i kiram, sen ben demiyorum bak, sahabe. Sahabeye Allah diyor ki peygamber eşleriyle perde arkasından konuşun. Birbirinizin yüzünü, göz temasınız olmasın. Peygamberin eşlerini, yüzlerini görmeden soru sorun diyor Allah.
Peki biz sahabe değiliz. Birbirimizin eşleri, şu sokakta gördüklerimiz de peygamber eşi, annelerimiz değil. Bu ayetin bize yönelik tarafını da Allah rızası için bir düşünelim, parantezi kapatıyorum. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselam'a bir gün geldi yine. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme teklif etti. Sahabeden biri. Ne dedi? Ya Resulallah dedi, babam vefat etti. Cenaze namazını senin kıldırmanı da vasiyet etti. Ben de öyle istiyorum. Babası kim? İbni Selül münafığı değil mi? İbni Selül tarihte gelmiş geçmiş en büyük münafık. Münafıkların başı, reisi. Efendimiz'e neler yapmış, sahabeye neler, ne fitneler çıkartmış. Münafık ama sözde Müslüman, ben de sizdenim diyor. Öldüğünde bak inanmadığı halde, kalbi iman etmediği halde ölürken vasiyet ediyor. Namazımı Muhammed kıldırsın diyor. Aleyhissalatü vesselam. Oğlu sahabeden iman etmiş, babasının durumunu biliyor. Efendimiz'e ne hakaretler etmiş. Hani bir sefer dönüşünde sahabe aralarında bir şeyler yaşayacak da ayet inecek daha sonra hakkında ne diyecekti? Hele bir Medine'ye dönelim diyecekti. İçimizdeki iyiler, şerefliler, haşa sümme haşa, benim burada söyleyemeyecek olduğum o şereflilerin zıttını kabul edin. Peygamber ve sahabe için bu sözü söyleyen bir adamdan bahsediyoruz. Kur'an haber veriyor. Ama oğlu diyecek ki ya Resulallah babamın vasiyeti var. Namazı sen kıldır. Hazreti Ömer Efendimiz Aleyhisselam'a kıldıramazsın ya Resulallah diyecek. Allah Resulü Aleyhisselam da çekil ya Ömer diyecek. Hakkında ayet inmeyen bir mesele hakkında benden isteneni yaparım diyecek. Hani ayet inmemiş bu konuda. Dolayısıyla aramızdan çekil. İbn Selül'ün cenazesi önde, Efendimiz namazını kıldıracak. Hazreti Ömer araya giriyor. Ya Resulallah bu münafık değil mi? Ya bir münafığın namazını mı kıldıracaksın? İtiraz ediyor. Allah Resulü Aleyhisselam semadan haber gelmediği için rahmet peygamberi ne yapsın? Ama ayet iniyor değil mi? Ne diyor Mevla? La tusalli ala ahadin minhum. Bundan böyle bu münafıkların cenaze namazını kıldırmayacaksın. Ve la tekum ala kabri, kabirleri başında da durup bunlara dua etmeyeceksin. Bu münafıklara rahmet okumayacaksın. Allah rahmet eylesin. Merhum münafık mı? Münafıklara rahmet okumak, cenaze namazlarını kılmak yok ayeti Hazreti Ömer'in bu itirazı üzerine inmiştir diyor.
Yine Hazreti Ömer'le alakalı bir ayet daha söyleyelim. Madem buradan girdik. Ayet inmeden Hazreti Ömer'in radıyallahu anh, hani tabiri caizse bazı insanlar yağmurun kokusunu önceden alırlar ya. Yağmur yağmadan yağmur yağacak derler. Hakikaten bakarsın yağmur yağar. Hazreti Ömer de vahyin kokusunu önceden alan biri. Daha vahiy inmeden o mesele hakkında Hazreti Ömer aynen ayetin dediğini öngörüsüyle söyleyebilen biri. Onun için Allah Resulü Aleyhisselam ne diyor? Benden sonra bir peygamber yok. Ama eğer olsaydı vallahi Ömer olurdu. Allah Resulü Aleyhisselam'la eşleri arasında bir tatsızlık yaşanır. Buna tarihte İla vakası denilir. Olay şöyle, Allah Resulü Aleyhisselam'ın eşlerinden Zeynep binti Cahş radıyallahu anha validemiz. Allah Resulü Aleyhisselam'ın diğer eşleri, biri Ebu Bekir'in kızı radıyallahu anh, Ayşe radıyallahu anha annemiz, diğeri Ömer'in radıyallahu anh kızı Hafsa annemiz radıyallahu anha. İkisi aralarında konuşuyorlar. Diyorlar ki, ya Allah Resulü Aleyhisselam'ın şu Zeynep'te ne buluyor? Kıskanıyorlar tabiri caizse. Var mısın? Aralarında anlaşıyorlar. Allah Resulü bir daha Zeynep'in yanına gitmesin diye kafalarından bir film uyduruyorlar. Bunlar bizim annelerimiz, Efendimizin eşleri. Haşa onlara bir halel getirmek adına değil. Ama nihayetinde insan olduklarını unutmamak lazım. Diyorlar ki aralarında, Allah Resulü Zeynep'in evinden çıktığında sana gelecek, bana gelecek. Bana geldiğinde ben diyeyim ki, ya Resulallah, Zeynep sana sarımsak mı yedirdi? Ağzın sanki sarımsak kokuyor. Sana gelirse sen de aynı şeyi söyle. Efendimiz de bir daha Zeynep'in yanına gitmesin, ya sana gelsin ya bana gelsin. İki annemiz aralarında anlaşıyorlar. Efendimiz Ayşe annemizin yanına geliyor ve aynen senaryoyu uyguluyorlar. Ya Resulallah, ne yedin? Zeynep ne yedirdi sana? Ağzın sarımsak kokuyor sanki. Allah Resulü Aleyhisselam da vallahi diyor bana bal şerbeti yedirdi. He? Acaba ondan mı ağzın kokuyor? Efendimiz Aleyhisselam Ayşe annemizin bu sitemi üzerine, hani ağzın kokuyor, onu rahatsız ettiği düşüncesiyle yemin ediyor. Tahrim suresinin ayetleri inecek bu konuda.
Bundan sonra bir daha bal şerbeti yemeyeceğim. Madem ağzımı bu kokuttu, başka bir şey yemedim. Haram olsun bir daha bana bal şerbeti içersem. Allah ayet indirecek. Hanımlarını memnun etmek için Allah'ın sana helal kıldığını niye haram kılıyorsun kendine diyecek. Bal şerbeti haram mı? Değil. Niye kendini haram kılıyorsun? Allah uyaracak peygamberini. Neyse Efendimiz Ayşe annemize diyecek ki bu aramızda kalsın ama. Sır verecek. Ayşe annemiz de bunu Hafsa validemize söyleyecek. Böyle böyle sen de aynısını söyle. Allah Resulü Hafsa annemizin yanına gidiyor, bakıyor aynı Ayşe'nin söylediklerini o da söylüyor. Efendimizin yaptığı bu yeminden Hafsa'nın da haberi var. Siz mi öyle yaparsınız? Efendimiz hanımlarıyla arasına mesafe koyuyor. Mescid-i Nebevi'de itikafa giriyor. 39 gün boyunca evlerine uğramıyor. Sahabeden diyorlar ki Allah Resulü eşlerini boşadı herhalde. Efendimiz eşlerinin yanına daha uğramıyor. Siz mi öyle yaparsınız? Bitiriyorum. Hazreti Ömer geliyor kızı Hafsa'ya, Ayşe annemize ve eşlerine diyor ki eğer Allah Resulü sizi boşarsa, ki siz bunu hak ettiniz, Allah Resulü sizi boşarsa vallahi Allah sizden daha hayırlısıyla peygamberi nikahlayacaktır. Onlar peygambere itiraz etmez. Onlar namaz kılar, secde eder vesaire. Hazreti Ömer bunu söyledikten sonra bu ayeti kerime inecek. Eğer peygamber hanımlarını boşarsa, yani siz peygamberden istediğiniz şey, dünyalık şey. Allah Resulü ne dedi hanımlarına? Ben sizin istediğinizi yapmam. İsterseniz sizi boşayayım dedi. Ondan sonra annelerimiz hata ettiğini anladılar, Efendimiz'den özür dilediler. Ama ayet inmeden Hazreti Ömer'in onlara bunu söylemesi, işte ayetler Ömer'in diliyle, Efendimiz'in ifadesiyle Allah hakkı Ömer'in diline ve kalbine yerleştirdi. Allah Ömer'in şefaatine bizi nail eylesin, yolunda yürümeyi nasip eylesin diyelim. Kaldığımız yerden konuya devam etmek üzere. Rıza lillah el Fatiha.